Evet, değerli sanatseverler, geometri ile ve sulp cisimlerin geometrisiyle hayli bu aralar meşgul olan bir kişi olarak aklımın yetmediği yerde model istihdam ediyorum. Ama o model bazı ressamların çıplak modelleri gibi değil. Meyvelerden ve sebzelerden şekli benim işime yarayacak bazı modelleri keserek onlardan istifade ediyorum. Şeyi düşünüyordum. İşin içinden çıkamadım. Bir küreyi düzlem kesitleriyle keserek kaç adet işlemde içerisinde mevcut bulunan aslında bir kübü elde edebiliriz. Soyut olarak çizerek aklımın pek kesmediği, şöyle böyle anladığım bir şeyi anlar gibi oldum. O da portakalı 6 hamlede ve 6 işlemle keserek şunların şöyle olduğunu düşüneceksiniz. Aslında daha ilmi olur. Bunlar çünkü ve bakınız işte şu iki takriben küp biçimli kısım ortasından çıktı. Şimdi ilginçtir ki sanki geometrik olarak işaretlenmiş gibi bunlar. Bakınız merkezi noktası ve köşegenleri gibi sanki. Ve şu benim yaptığım modelle kıyaslayınca birbirine benzediğini görüyorum. <laughs> Şimdi de bir kabak var elimde.